Şimdi tabii otomasyon sayesinde bunu daha erken koşabilmek, sürekli koşmak, gece koşmak, gündüz koşmak, akşam koşmak, işin yani raporlama tarafı. Yani İbo, sana soracağım. Otomasyonda sana en zor gelen yer neresi kardeşim? En canını yakan kısım ne? En sevmediğin, uf yine burasındayız lanet olsun dediğin yerini merak ediyorum.
Düşüneyim. Aslında otomasyonda benim en sevmediğim yer oturmamış bir sistemde otomasyon yapılması istenmesi ve otomasyonun kötülenmesi ardından. Bundan nefret ediyorum.
Yani şunu mu demeye çalışıyorsun? Ortam hazır değil, data doğru düzgün data yok falan filan. Böyle mi? Yani altyapısal anlamda yazılım ürünü stabil değil, olgun değil. Bu anlamda mı diyorsun?
Ya aslında abi genelde benim deneyimlediğim çoğu firmada şöyle bir şey var. Bir tane ürün canlıya çıkmak üzere. Herkes okey diyor. Güzel çalışıyor bu sistem. Fakat otomasyona geçildiği zaman bir sürü hatalar çıkıyor. Bu Happy Path'lerde bile hata çıkıyor. Böyle durumlarda da genelde nedenini anlamadığım bir şekilde product owner'lar olsun, işi yönetenler olsun ölü taklidi yapıyorlar ne yazık ki. Ve otomasyon koşamıyor gibi bir algı oluyor. Yani benim en nefret ettiğim ve çalışmayı en sevmediğim olgunlaşmamış bir ortamda otomasyon yazılması istenmesi. Tabii ki de bir product geliştirilirken bir anda bir satır kod yazıyor, bir anda böyle bütün ortam ayağa kalkmıyor. Fakat modül modül sağlam adımlarla hem development tarafının düzgün hem de bu development tarafının düzgün şekilde ilerlemesiyle paralel otomasyonun da düzgün gitmesi pratikte benim beklentim. Ama pek öyle olmuyor. Mesela raporlama ile alakalı çok sıkıntı yaşamıyorum. Zaten çok güçlü raporlama araçları var. İşte Allure Reporting diye bir şey çıktı, çok başarılı. Robot Framework'ü zaten default'ta gelen raporlaması çok başarılı. Mobilde olsun, web'de olsun. İlk başlarda mesela uzaktan test koşumu ve mobil dünya benim canımı çok sıkıyordu ki mesela bu olgunlaşmamış sistemler birinci benim can sıkıntım. İkincisi mobil otomasyon dünyası. Birçok mobil cihaz var, birçok sürüm var ve bunun hala çok sağlıklı bir şekilde yapıldığını düşünmüyorum. İşte cloud sistemler kullanılıyor. Burada da işte Türkiye'de de çözümler veren firmalar var ama hala olgunlaşmadığını düşünüyorum. Yani benim galiba canımı sıkan nokta ve zorlandığım nokta birincisi olgunlaşmamış sistem, ikincisi mobil test otomasyon dünyası.
Ya bu dediğin çok güzel. Buradan bir asist alıyorum senden. Kafa atacağım o topa. Şöyle atacağım. Ya bu para var da insanlarda yani vizyon yok, vizyon. Ulan otomasyona 1 milyon euro yatırdım der herif ama bu seni vizyoner yapmaz ki kardeş. Burada bu sıkıntı var. Firmalarda bu bütçeler ne de çabuk onaylanıyor bazı firmalarda. Ya hayret edersiniz. Startup herif yani bir senelik bile değil. Allah'ım buna büyük paralar, büyük gömme paralar. Sorduğunda nedir kardeş otomasyon? Yani ne bileyim benim mutfak robotu beklentimle aynı. Çocukkenki beklediğim robotu var ya, nasıl hasretle bekliyorum robotu. Herif o hasretle bekliyor. Ulan bir açıp okusaydın, bunun ne olduğunu görseydin. Bu sana short run'da, kısa dönemde sana bir mutluluk getirmez bu. Bu orta uzun vadede olur bunun hasatı. Sanıyor ki tarlaya ekiyorum yarın yiyeceğim yani. Karpuzu yarın masada bekliyor herif. Bu bana sorarsan bu dediğin çok doğru. Yani vizyonu olmayan kurumlar var burada. Aşırı vizyonsuzluk var ama anormal de bir bütçe koyma var. Yani şu kurumları vizyon ölçer diye bir alet olsa, kurumun otomasyon vizyonunu ölçen bir makine olsa şöyle, yani gidip şöyle yanaştırdığında efendim sizin vizyonunuz 100 üzerinden 5 diyecek olsa büyük acılar var. Ama paranız var mı? Var oğlum, al. Otomasyona canımız feda. Alın lan 10 kişi alın, 20 doldurun lan içeriye. Yani biz de etrafımıza rahat rahat söyleyelim göğsümüzü gere gere otomasyoncumuz var. Ya bundan bir şey beklemeyecek misin? Ne beklemen gerekiyor? Nasıl bir ortam kurmalısın? Nasıl bir sistemin olmalı? İçeride bunu ayakta kılabilmek için herifin tarlası var. Ferrari almaya gidiyor ya. Adamın yaşadığı yer dağ, taşlar arasında bir köy evi. Ferrari yolla lan bana diyor. Niye? Param var ya, yolla ya. Oğlum orada binebileceğim mi lan Ferrari'ye? Binemeyeceksin. O zaman neyin aşkındasın? Yani parası olan her... Ya işte bir de şu. Kolay yapılabiliyor. Ulan kolay yapılabiliyor diyor. Yapmak zorunda mısın yani bunu? Tebligat mı var? Ülkede yasa mı var? Yani otomasyonu kolay yani kolay yapılabilir olması bir şeyi yap anlamına gel. Kolay, ben de şuradan camdan kolay atlayabiliyorum yani. Sığmam gerçi bu plaza camından ama bu halimle. Ama yani okey atlayayım o zaman aşağı. Yani kolay yaptığın her şeyi yapman gerekir mi? Bunlar da önemli. Hani iş kolaylaştı, hepten ayağa düştü. Herkes her şeyi automate etsin kardeşim. İş kolaylaştı. Arayınca da buluyorsun. Otomasyoncular da var. Klikleyen LinkedIn'de. Allah'a şükür. Hemen gelirler ilanımıza. Başvururlar hemen tatlı tatlı. Hemen fictitious sanal bir ekip kurarız. Ruhani bir ekip. Doğru muyum? Ama yani ulan sonucu ne? Kim ölçecek? Nasıl alacaksın? Nasıl bir organizasyon? Çok acayip şeyler var. Firmada testçi yok. 60 tane otomasyoncu var. Al buyur.
Var yani 50 tane otomasyoncu, normal test engineer diye biri yok. Neden? Efendim Agile'la şey de orada member var da team member'la biz akıyoruz orada. Yani takımda zaten herkesin sorumluluğudur. Test falan filan. Allah Allah. Yani ama hep acıyı da genelde onlar yaşar. O müthiş Agile'ı kitaptan okuyup o member yapısına aşırı inanan, yani testçi olmasa da olur, takım bizim sorumluluk sahibi. Burada Kadir'e şöyle bir soru soracağım.
Abi sen Kadir abiye soru sormadan çok kısa bir örnek vermek istiyorum.
Necip
Mesela benim çocukluğumda lisedeyken düz liseye gidiyordum ben.
ver. Tabii.
George Hook ayakkabılar meşhur olmuştu. Arkasında yeşil çizgi var. Millet çakmasını alıp yeşile boyuyordu.
Ver.
Çoğu firma şu an otomasyonu yeşile boyuyor deyip Kadir abiye veriyorum sözü.
Tamam. Kadir abine sözü dur. Ben ona Kadir abine soruyu soracağım ben önce.
Tamam.
Şunu sormak istiyorum. Şimdi hep şunu diyoruz ya, Agile de olsa neresi de olursa olsun bir kurumda test titri olan birisi olması gerekiyor. Bu eğer bir iş kolu olmasaydı bu kadar herhalde ilan, title olmazdı. Bu firmalar aptal değil. O zaman herkes analist, tasarımcı, yazılımcı, proje yöneticisi alırdı. Bunlara test yaptırırdı. Şöyle bir tartışma konusu var sektörde. Test bir yetkinlik midir? Test bir iş kolu mudur? Şimdi aslında bunun tek bir cevabı yok. İkisidir de. Test hem bir yetkinliktir.
Yani
Herkeste olmasını istediğimiz. Aynı zamanda da bir iş koludur. Ona odaklı birilerinin de olmasını isteriz. Şimdi merak ediyorum dostum.
yetkinlik vardır bir kere yani.
Sana şunu sormak istiyorum. Elinde ikisinden birini bana seç. Şu iki takımdan birini bana al. Ben bunu aldım de bana. Hangisini seçiyorsun? Sana önemli bir soru soruyorum dostum. Takım No 1. İçeride bir test engineer yok. 10 kişilik bir agile takımı. Birbirlerini son derece iyi tanıyorlar. Agile'ı son derece iyi biliyorlar. Yazılımcılar, analistler, tasarımcılar var içeride. Ve bu insanlar product owner var, Scrum Master var. Agile'a son derece uygun ama test titrinde biri yok. Ama bu insanlar test eğitimleri almış. Test titri var, test yetkinliği var, test sertifikaları almışlar. Yani takımın test vizyonu had safhada, gerçekten kalitenin bireylerin arasında bölüşülmeyen bir sorumluluk olduğu bilincindeler. Bak öyle yalan dolan eğitim almış demiyorum. Eğitime yollanmış demiyorum. Eğitimi de almış, bedenen de özümsemiş diyorum. Sindirmiş yani, kaliteli mal üretmese patlayacağını biliyor. Testi nasıl yapacağını da biliyor ve gayet sorumluluk sahibi. Takım A bu ama no tester.
B'yi anlatıyorum. Takımda vizyon yok. Takımda herhangi bir eğitim yok. Takımda hadi kardeş cuma gününe yetişmemiz lazım modunda bir yaklaşım var. Bu takımda da yeryüzünün en iyi testçisi var. Yani öyle böyle bir testçi değil. Aşırı donanımlı. İşte otomasyonu biliyor, manuelden gelmiş, oradan yalamış yutmuş, mürekkep yalamış, okulunu okumuş, master yapmış. Süper hero var. Tak koydun takıma. B takımı da bu. Yani no vision bir takım, no training cehaleti olan teslimat odaklı takımın yanına bir tane hero versus diğer takım. Bana bunu iyi düşünüp cevapla kadim dostum.
Çok iyi düşündün Barış. Test, test için midir?
Evet.
Test kalite için midir? Test <laughs> var ya, kalite kalite için midir? Ya da sanat sanat için midir?
Çok güzel.
Yoksa sanat halk için midir? Yani şu, tabii ki birinci seçecek. Yani o dediki ekibi oluşturabiliyorsanız içinde ehil, gerçekten ne yaptığını bilen bir ekip oluşturabiliyorsanız ne ala.
Güzel.
Yani testçiyi korumak adına ikinci seçecek halim yok o anlamda. Çünkü testçi tek başına. Amacı da şöyle anlıyorum ben bu arada. Hangisi kaliteli ürün üretir? Bunlarla hangisi üretebilirsin diye anlıyorum.
Doğru.
Bir amaç fonksiyon da koymak lazım olaya.
Doğru.
Öyleyse bir numara üretebiliriz. Yani süreçler önemlidir. Hatta roller de önemlidir benim şimdiye kadarki deneyimlerim içerisinde. Ama insan daha önemli. Yani süreçler, mesela vasat insanları koyarsanız vasata yakın bir şey çıkarır. Onları eğitir süreç içerisinde. Ama sürecin içerisinde kaliteli insanlar koyarsanız çok daha kaliteli bir sonuç elde edersiniz. Onların üreteceğinden daha iyi. Eğer süreciniz yoksa, kaliteli insanlarınız varsa yine bir sonuç elde edersiniz yani. Süreç onların sadece verimini artırır. Daha kaliteli işler çıkmasını sağlar. Ama hani şeyi tek başına sağlamaz. Ürünün çıkmasını sağlamaz. İnsan burada özdür. Orada eğer kaliteyi özümsemiş ve bununla beraber yaşayan insanlar varsa ne ala. Zaten aslında bizim artık bu saatten sonra testçiler olarak bizim bunu anlayıp geliştirici arkadaşlarla birlikte bu işi nasıl yaparız? Onların bakış açısını nasıl değiştiririz diye biz aslında kafa yoruyor olmamız lazım. Bakış açısı derken de şundan bahsediyorum. Ya da zaten testçi var, testçi test etsin diye değil de aynen senin tarif ettiğin normları benimseyecek, o normlarla çalışacak bir ekibi nasıl kurarız, nasıl o hale getiririz? Bunun üzerine kafa yoruyor olmamız lazım ki hani benim şu andaki tek amacım o. Çünkü şunu fark ettik zaten. Çok oldu bunu fark ettik.
Buraya daha çok testçi koyarak, daha çok testçi alarak, daha çok otomasyon yaparak, daha çok şunu yaparak, bunu yaparak biz burada kaliteyi sağlayamayız. Biz burada neyi yapmamız lazım?
Çok güzel.
Bir, o kalite kültürünün geliştirici ekip tarafından benimsenmesini sağlamak lazım. Bu da yetmiyor. Bütün bir üst yönetim, yani yönetimsel olarak bütün kademelerde bu kalite anlayışının anlaşılmasını sağlamamız lazım ki günün sonunda hem müşterimizi yönetebildiğimiz, yani her zaman böyle çok çok böyle en üst seviyede kalite şey çıkmıyor. Süre belli, zaman belli. Oraya kadar olabilecek en iyi şeyleri buluyorsunuz ve çıkan şeylerle ya da oluşan riskin doğru seviyeden alınarak ürün yöneticisi ya da proje yöneticisi olmayabilir bazen bu seviye. Bazen direktör, bazen genel müdür hatta yani. O seviyede bilinmesini sağlayarak bütün bir aslında şirketin, eğer ekipse ekibin, şirketse şirketin bütün bu kalite sorumluluğunu almasını sağlamaya çalışıyoruz. Bizim hedefimiz bu mesela. Yani şirketin yapmaya çalıştığımız şey bu bizim.
Çok kilit bir lafın var. Testçi alarak sağlanmaz yüksek kalite, hedeflenmez dedin ya, test uzmanı ya da test case satın alarak, test otomasyonu satın alarak sağlanmaz. Aslında insanlara vizyon verilerek sağlanır. Şimdi bunlardan daha iyi bir takım var. O süper hero olan kardeşimizi alıp o vizyoner takıma korsanız en iyi takım o. Doğru. Az önce o seçeneği Kadir'e vermedim tabii. Onu biraz da gıcık etmek istedim. Ama hiç gıcık olmadı. Dolayısıyla tabii ki en iyi takım bu. O müthiş testçiyi de koydun mu o vizyoner takıma, yeme de yanında yat deriz. En kaymak takım o. Ama işte her zaman ona ulaşmıyoruz. Yani biz nice test uzmanları gördük diyeyim. Müthiş kahramanlar gördük. Heder oldular takımlarda. Çünkü yani üzüm üzüme baka baka kararır diye bir laf vardır, değil mi? Yani genelde negativiteye doğru insan yoğurur kendini. Yani şöyle özetleyelim. Müthiş motive bir insanı koydun demotivelerin yanına. O bir insan demotive olur günün sonunda. Yahut müthiş motive bir gruba bir tane hayatı kaymış, hayatının anlamını yitirmiş, mutluluğunu kaybetmişi koydun. Takımı hayatını kaydırdı. Herkes mutsuz oldu. Yani aslında olumsuza doğru yoğrulur insan maalesef. Test dediğimiz de insan işidir. O yüzden bakıldığı zaman bana sorarsanız işte bu o yüzden ne kadar müthiş testçileriniz de olursa olsun kurumdaki vizyon yoksa o zaman Ne noktadasın? Kurumda kalite test vizyonu yoksa o zaman o testçilerin nefesi kadar gider. Onların nefesi de tükenir. İnsan bu nihayetinde. En sonunda o feri, gözünün feri gidecek adamın. Onu biliriz. Dolayısıyla önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Çok güzel idi. Bu arada dediğim gibi hala hemen hemen 100 kişiyiz. Helal olsun. Buradayız. Güzel bir habitat oldu. Şimdi topu yavaş yavaş Kadir'e kaydırıp ben pasifize olacağım. Sürçülisan olduysa affola. Sağ olun. İbo, ağzına sağlık. Bir şekilde Erdem'in boşluğunu doldurmaya çalıştık. Umarız güzel olmuştur burası da. Daha felsefi kalmak zaten hedefimizdi. Öyle de devam ettik. Şimdi galiba Onur burada. Onur, kendini bir deşifre eder misin? Seçkin'i de sanki gördün mü? Yanlış mı gördü gözlerim?
Seçkin de burada.
Onur, bir görelim seni.
Vallahi.
Özlemişiz.
Merhabalar.
Özlemişiz.
Merhabalar.
Özlemişiz.
Ben de diyecektim. Özlemişiz Onur'u ya.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Vallahi sağ olasın.
Ben de özledim sizleri.
İyiyiz.
En son podcast'te falan görüştük galiba ya.
Onur,
Aynen.
ya onu bunu bırak da Onur, nereden katılıyorsun sen?
Dubai'deyim abi.
Yani Dubai'den biliyorsun yani Dubai yayın <laughs> senin yayının o kadar <laughs> arka fontu
<laughs> Korona geldikten beri çıkamıyorum yani. İnşallah Kurban Bayramı gelmeye çalışacağım. Bu bayram gelecektim ama işte kapanma nedeniyle o da şey oldu, ertelendi maalesef.
hakkımızda arka fontunu ayarlayabilirsin. Sen de hani Dubai'den <laughs> bağlanıp değişik bir moda bürünebilirsin. Peki Seçkin, hoş geldin. Hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Mekanımız neresi Seçkin?
Mekan benim ev.
<laughs> Berlin.
Berlin.
Onun bulunduğu coğrafi koordinatımız neresi oluyor?
Seçkin biraz heyecanlı.
Evet, tam kamerayı açmıştım orada galiba. Evi soruyorsunuz sandım. Berlin'deyim ben de, Almanya'dayım.
Berlin'de. Çok güzel. Ya bu arada şimdi konuşacağımız konu yurt dışında kariyer konusu. İyi test insanlarına müthiş kariyer fırsatları var orada. Bu arada ya ortamda erkekler kırıldı gidiyoruz. Yani kadınları istiyoruz. Çok fazla sorduk. Gelin, yalvardık. Aa, işte benim kankam, değerli dostum, canım ciğerim Nuray da. Neredesin Nuray?
Şu anda Veldhoven'dayım ben de. Ama tabii arkadaki background benim memleketin hasreti ve özlemiyle.
Maşallah. Yani biz de seni özledik. Aynen. Peki. Hollanda'da Nuray'da.
Evet.
Dolayısıyla beraber mesai arkadaşlığımız var. Çok değerli birisi. O da yazılım yaşam döngüsünde farklı yerlerde bulundu.
Benim de var bu arada.
Artık Kadir sana emanet. Yani ben bilmiyorum. Son zorla böyle ama hemen sağ olsun hemen geldi. Hiçbir hazırlık yok. Yani
Yavrak.
Evet.
20 dakika önce yazıştık, sağ olsun. Değerli biri.
Evet. Evet. Sağ ol canım benim.
Sen de konuşacaksın Nuray. Zorundasın.
Yani susayım diye istersen ekstra bir şey 3-5 atarsan susarım yani Barış, biliyorsun.
Sana helal olsun.
Konuşmakta <laughs> sıkıntı yok.
Seni seviyoruz. O zaman Kadir Bey, dümen sizde beyefendi. Buyurun.
Ben de alayım abi.
Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim.